Merhabalar. Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere çok hızlıca yapılabilecek kolay bir şehriye çorbası tarifi vereceğim. Çorbamı ben arpa şehriye ile yapacağım. Tel şehriye ile de yapabilirsiniz. Akşam yemeklerinde çorba genellikle özellikle Ramazan aylarında da çok iyi oluyor. Şimdi güzel ve lezzetli kolay bir çorba yapacağız. Bunun için tenceremin altını yaktım. Bir yemek kaşığı kadar tereyağımı koyuyorum. Ve 2 yemek kaşığı çok doldurmuyorum. Zeytinyağımı koydum. Ve yağım ısınsın. Tereyağım erisin. Bir çay bardağı arpa şehriyemi ilave ettim. Ve renginin hafif pembe renk alması için kavuruyorum. Evet, şehriyelerim kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı kadar domates salçası ilave ettim. Ve bir çay bardağı domates sosum var. Onu ekledim. Şöyle birlikte bir iki karıştırıyorum. Salçam eridi. Domates sosu olduğu için koyuyorum ben. Yoksa sadece salça da, domates salçası da yeterli olur. Ama domates sosu olduğu zaman tabii biraz daha güzel oluyor. Evet, şimdi sıcak suyum var hazırda. Sıcak suyumu ekliyorum. Hemen 15 dakikada pişecek. 3 oldu galiba.
Evet. 4. Bir bakayım şimdi kıvamı. Şehriyeler piştiği zaman şişeceği için. Şu an benim bardağım 250 mililitre sanırım. Evet, 4 bardak koydum. Eğer suyu az gelirse biraz daha ilave edeceğiz. Evet, şehriyelerimin pişmesi için altını kıstım. Kapağını da şöyle aralık bıraktım. Şehriyelerimiz pişsin. Evet, 15 dakikadır çorbamız kaynıyor. Bu arada ben bir su bardağı su daha ilave ettim. Şehriyelerim pişti. Şimdi yarım tatlı kaşığı nane, tuzumu da salçam tuzlu olduğu için çok fazla koymuyorum. Siz de kendi ağız tadınıza göre ilave edin. Çok az da pul biber katacağım. Eğer acıyı seviyorsanız biraz daha artırabilirsiniz. Evet, çorbamızın baharatını da ekledik. Çorbamız bir iki taşım da böyle baharatıyla kaynasın. Evet. Kıvamı eğer koyu gelirse su ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Biraz şehriye daha sonra da şişebilir çünkü. Tamam. Bir çay bardağına ben 250 mililitrelik bardakla 5 su bardağı su koydum. İsterseniz su yerine tavuk suyu, et suyu da koyabilirsiniz ya da yarısını et suyu, yarısını tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Ben bu sefer böyle sade suyla yapmayı tercih ettim. Domatesin ve salçanın işte kokusunu, tadını alarak olsun istedim. Evet, çorbamı söndürüyorum artık. Evet arkadaşlar, çorbamın o kaynar sıcaklığı geçti. Bakın çok güzel bir çorba oldu. Nane çok yakışıyor. Mutlaka koyun arkadaşlar nane. Evet, servisimi yapayım. Damlatmadan. Evet, çorbamız hazır arkadaşlar. Yerken limon da sıkabilirsiniz. Limonlu da çok güzel olur. Evet, deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone ol butonunun yanındaki zili açarsanız ben yeni bir video paylaştığımda hemen size bildirim gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.